Radyo Tülesi'niz Modern Sabahlar devam ediyor. 9.26 oldu saatimiz. Küçük Mübaşir'le buluşuyoruz sevgili dinleyiciler. Küçük Mübaşir'in en son macerasında birlikte olacağız. Ve her zaman olduğu gibi Küçük Mübaşir tıkandığı anda, ölümle burun buruna geldiği anda sizin yardımınıza ihtiyaç duyacak. Küçük Mübaşir'i bu hafta kurtarmak için Küçük Mübaşir kırmızı feneri Şarlman'a tut diyeceksin.
Tekrar ediyoruz. Şarlman.
Orada yanlış bir kelime
Gider. Bütün bölüm gider. Onu ben
kullanılması bütün bölümün hakikaten gitmesine yol açar. Aman sevgili dinleyiciler lütfen. Küçük Mübaşir kırmızı feneri Şarlman'a
Şarlman'a tut.
Şarlman'a tut.
tut.
Ne zaman bunu gündeme getireceksiniz? Küçük Mübaşir yılan oynamaya başladığı anda işlerin sarpa sardığını hissedip telefonu uzanacaksınız. 210 30 30'dan bizi arayacaksınız. Küçük Mübaşir kırmızı feneri Şarlman'a tut diyeceksiniz. Bu arada
Kodlayalım mı Şarlman'ı?
Şarlman diye hevesli dinleyicilerimiz şimdiden not etsinler.
Kodlamamıza gerek.
Sonra o şeyde Küçük Mübaşir kırmızı şeye tut ya neye tut falan gibi bir
Nereye tutacaktık falan. Evet.
Olmasın.
durum olmasın.
Ha.
Çünkü bölümde en ufak bir aksama her şeyin alt üst olmasına neden olabilir.
Amerika'daki bölümde de iki sefer. Bu şey yüzünden iki sefer çekilmiş.
Evet.
Tam da Super Bowl'da denk gelmiş.
Evet. Her şeyin hayırlısı demek.
Hazırsanız yepyeni maceramızla buluşuyoruz sevgili dinleyiciler.
Hazırız. Son.
3, 4. Her şeyi bir espri malzemesi
Olarak gören kim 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 kim?
Tabii ki.
Küçük Mübaşir şir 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 şirinlik muskası. Küçük Mübaşir şir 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 şirketin maskotu. Küçük Mübaşir şir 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 şirretleşir bazen. Şakalar yapar.
Herkes sussun! Herkes sussun!
Herkes sussun, herkes
Geçtiğimiz haftalarda vicahiye çevrilen davamızın son kararını Hakim Hakstıbıl açıklayacak.
Evet, geçen hafta vicahiye çevrilen davanın bir üst mahkemeye aktarılmasına karar verildi.
Bir üst mahkeme mi?
Bir üst mahkeme mi? Bir üst mahkeme mi? Ama ben bugüne kadar hiç bir üst mahkemede mübaşirlik yaptırmadım ki. Acaba bu küçücük boyumla bir üst mahkemede de aynı şekilde başarılı olabilir miyim? Hakim Hakstıbıl amca.
Evet, hazırlıklarımı yaptığıma göre evet. Efendim canım.
Bir üst mahkemede bir mübaşir olarak bana ne görev düşüyor?
Anda sana bu görev düşüyor. Hiçbir görev düşmüyor.
Nasıl ya?
Heh.
Nasıl mübaşirsiz bir üst mahkeme olabilir mi?
Üst mahkemede mübaşir olmaz küçük mübaşir.
Bunu bilmiyordum. Hukukun temel <laughs> bazı bilgileri eksik bende.
Hukuk fakültelerinin birinci sınıfında ilk derste hocalarımız söylerdi. Bir üst mahkemede mübaşir olmaz. Bunu herkes bilir küçük mübaşir.
E ben ne yapacağım peki?
Vallahi sen de burada kalacaksın, Michigan'da kendi başının çaresine bakacaksın.
Ama ne yapacağım? Bu dava aylar sürebilir. Ben burada mübaşirlik de yapamadıktan sonra aç kalırım.
Ben sana şöyle söyleyeyim küçük mübaşir. Aylar, hatta yıllar sürebilir.
Ne yapacağım burada? Ne yiyeceğim, ne içeceğim?
Vallahi başının çaresine bakacaksın istersen.
Başka <laughs> bir mesleğim de yok. Mesleksizim.
Mesleksizseniz mesleksizsiniz.
Of, çok sıkıntılıyım şu anda.
Küçük bir...
Gideyim bir şu camdan bakayım da belki içim açılır. Aa, Michigan'ın atları geçiyor.
Aa, o zaman ya bizim bir tanıdık usta var, onun yanına vereyim seni.
Usta mı? Ne ustası bu?
Evet. Oto ustası Aziz Usta.
Hakim Aksım amca, bu ortam bir çocuk işçi için sağlıklı bir ortam değil.
Efendim.
Lütfen beni buraya bırakma.
Yavrum yapacak çok fazla bir şey yok. İşimiz bittiğinde seni gelip alacağız. Mübaşirliğine kaldığın noktadan devam edeceksin. Aziz!
12-13'ü ver.
Aziz!
Ya
Kim geldi oğlum bir bak.
bu Michigan otosanayi Mostim ne kadar sıkıcı bir yermiş ya.
Biraz sıkıcıdır ama. Vay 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 vay.
Oo! <laughs> Hoş geldin hakim.
Hoş bulduk Azizciğim. Yavrum bak bu küçük mübaşir, bunu sana bırakıyorum artık. Eti de kemiği de sana ait. Benim acil otobüse yetişmem lazım.
Et derken, kemik derken.
Ne oldu? Araban nerede? Huxtable neden getirmedin? Ne değil?
Arabayı sattık, arabayı. O başına neler geldi. Neyse bana müsaade. Bu küçük mübaşir, bu da Aziz Usta. Hadi bakalım güzelce anlaşın.
Ulan. Gel.
Uleyim derken.
Gel bakalım buraya. Giy şu tulum bak. Şu kapının arkasında tulum var. Git giy onu hadi.
Tulum mu? Ama ben daha önce hiç tulum giymedim ki. Acaba boyuma göre midir? Aziz Usta!
Ha ana.
Bunun bir ufağı yok mu?
Biraz bol olmuş ama iyi iyi rahat olur gel. Gel bakalım. Şu yat sen de yat.
Nereye yatıyoruz ya?
Arabanın altına gel. Gelsene oğlum.
Bir gazoz mazoz bir şey içseydik bana.
Ne gazozu daha var. Öğle tatilimize daha var.
İşin temel prensiplerini anlatsaydı bana.
Yat anlatacağım işte bak. Şurada ver 12-13'ü ver.
Evet. 12-13 derken.
Demin de istemiştim ver. Onu ver.
Buyurun.
Bir küçüğü oğlum bu değil ya.
Bir bak.
11 mi? Kaç?
Bana bak küçük mübaşir.
Bana rakamlarla gelme Aziz Usta.
Sana bu işin sırlarını anlatacağım. Hazır mısın?
Anlat, evet.
1. Dışarıya takım vermeyeceksin.
Vermeyeceğim.
O duvarda ne yazıyor bak, git bak, o anahtarların durduğu duvarda ne yazıyor?
Dışarıya takım verilmez.
Ve istenmez yazıyor, gördün mü?
Doğru.
Vermeyeceksin. Kesinlikle. Ne diyeceksin dışarıdan gelen adama, ne diyeceksin?
Dışarıya takım veremeyin.
Aferin. İyi öğrendim. Bayağı kafalısın sen ha.
Aziz Usta.
Ha.
Aramızda çok bir şey yaşanmadı ama sizi şimdiden bir baba olarak görmeye başladım.
Aferin lan.
Bu tokat son bağda tam kopmaz bir şekilde bağlamış oldu. Aziz Usta, istersen beni güzelce bir eşek sudan gelene kadar döv. Ondan sonra da bu mesleğin bütün inceliklerini öğret. Michigan'ın en iyi oto tamircisi olmak istiyorum. Hadi vur bana.
Bana bak. Şurada ibrik var. Git bakalım etrafa bir sula hadi.
Vur bana. Ah ah ah. Nerede kaldı bu pideci ya? Aziz Usta.
Ne pidesi lan?
Pide söyledim sana.
Ne pidesi? Menemen yiyeceğiz. Ne pidesi?
Oh.
Michigan'ın menemeni.
Daha menemeni geçen gün etmedik miydik? Ağzım da bozuldu. Gerçekten giderek ustalaşıyorum bu işte.
Aferin, iyi oldu, iyi oldu. Bana bak. Bundan sonra müşterilerle muhatap olma aşamasına geldin.
Evet.
Müşterilere ne diyeceksin?
Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Geç. Müşteri sorununu anlattı. Arabamın şusu var busu var dedi. Ne diyeceksin?
Bu sonuçta bir... Bir dakika. Bu sonuçta...
Kes lan kes!
Pandora'nın...
Allah cezanı, öyle demedim.
Anam! Anam!
Kapalı kutu bu. Açmadan bilemem diyeceksin.
Evet.
Ne diyeceksin?
Kapalı kutuyu açmadan nereden bileceksin diyeceksin.
Nereden bileceksin değil. Bilemem diyeceksin.
Bilemem.
Anladın mı?
Anlamaya çalışıyorum.
Şunu da şuraya takayım, maksat işiniz görülsün diyeceksin.
Maksat işimize görsün diyeceğim.
Çalışmıyor diyeceksin. Motor çalışmıyor diyeceksin.
Motor çalışmıyor diyeceğim.
Onu benden gizli söyleyeceğim. Bahşiş isteyeceksin. Anladın mı?
Anlıyorum. Çok ah!
Anladın mı lan?
Şimdi daha güzel kafamda otur. Ana! Bir pembe araba yaklaşıyor.
Aha! İlk müşterin geliyor. Kutlu ailesinin küçük kızı.
Aman tanrım. Şu kızın sarı saçlarına, fiyonklarına, potinlerine, entarisine bak. Aşk böyle bir şey olmalı. Ona gerçek bir usta olduğumu göstermem lazım. Hanımefendi.
Hoş geldiniz.
Merhaba, iyi günler. Aziz Usta, merhaba.
Hoş geldin. Güzelim, nasılsın? Nasıl baban nasıl?
İyiyim, çok çok selamları var size.
Roger Kutlu, annen. Annen de iyi mi?
Annemgiller de çok iyiler. Bu küçük bey de herhalde yeni başladı.
Tanışın bakalım, bu küçük mübaşir.
Benim adım Küçük Mübaşir. Senin adın ne?
Elizabeth Rachel. İsterseniz bana kısaca Eli veya Rachel diyebilirsiniz.
Rachel mı? Daha önce hiç kimseye Rachel dememiştim. Söyle Rachel, sıkıntın ne?
Sıkıntı, arabamız çalışmıyor.
Sonuçta kapalı bir kutuya bakmadan açamazsın. Anam, kapalı bir kutunun içine kutunuza bakabilir miyim?
Aziz Usta bu ne diyor ya? Sapık sapık konuşuyor.
Yavrum ilgilenecek seninle, ilgilenecek. Ben şu anda menemene bakıyorum. Çözer küçük mübaşir çok iyi usta. Hadi bakalım, bakın.
Söyle Rachel, sen gazoz içiyor musun?
Her zaman içmiyorum. Gazozlu içeceklerden daha çok doğal. Mesela soda seviyorum veya bitki çayları.
Ben de bitki çayı severim.
Ne seversin? Ben mesela ekinezya'ya bayılıyorum.
Ben de bitki çayı olarak ıspanak. Ispanak yiyorum. Ispanak boyu uzattığı söylesin.
Enteresan tabii. Enteresan. Hiç denemedim.
Rachel, senle ne kadar çok ortak yönümüz var. Senle arkadaş olsak ya.
Diyorsun.
Araç sonuçta kapalı bir kutudur Rachel. Açmadan bilemezsin. Aracı burada bırakın. Çarşambaya ben size gün vereyim.
Çarşambaya saat kaç gibi geleyim ben?
Biz sizi arayalım. Telefonunu verir misin Rachel? Veya sen bizim telefon... Oo, o ne kadar güzel bir telefon öyle. Simsiyah ve incecik.
İstersen alabilirsin. Bende 2-3 tane daha var.
Yok, almayayım. Ben Hakim Huxtable'ın telefonunu kullanıyorum. Üstelik içinde yılan var. Tamam Rachel, ben seni arayacağım. Seni öpebilir miyim gitmeden önce?
Yok, o kadar da değil. Ama ben bu telefonu bırakayım istersen ben gideyim. Sen bana oradan bir taksi çağır.
Bırakma bence.
Ne yaptınız lan? Elinize yüzünüze mi bulaştırdın küçük mübaşir?
Yo, kapalı kutu dedim, açmam lazım dedim.
Bu arabanın stop lambası da yanmıyor.
Yanmayı derken?
Ya evet, gelirken onda da bir şey oldu. Yolda hep bana korna yaptılar.
Hayır. Olmaması lazım.
Aa hayır, olmaması lazım.
Olmaması lazımmış.
Senin şoförün nerede senin şoförün?
Ne bileyim. Su dökmeye gitti. Lavaboya gitti yani.
Bozuk musun? Bunun stop lambası da değişmesi lazım.
Ay ne eksiği varsa yapın, hepsini babacığım ödeyecek.
Senin taksin geldi. Hadi sen bin git.
Benim taksim geldi küçük mübaşir. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Efendim Rachel?
Telefonu alıyorum o zaman ben.
Al tabii canım, ne alakası var?
Oldu.
Ne telefonu ya?
Beni delirtmeyin.
Aziz Usta görüşmek üzere.
Hadi güle güle, hadi güle güle kuzum.
Çarşambaya.
Hadi melek yavrum.
Çarşamba günü annem tiramisu yapacak. Hep beraber oturur yeriz veya istediğiniz cheesecake falan varsa.
Allah Allah.
Tiramisu mu?
Bir tane çırak geldi, iş yerinin havası değişti. Ulan şu herife bak. Ulan ne böyle yıldızlara bakıyorsun?
Anam! Anam!
Akşamın gecesi ne böyle bakıyorsun lan uzaklara?
Anam!
Dalmış.
Anam!
Burası oturma yeri mi? Kalk çalış. Hayvan herif.
Eşek gibi çalışmaya hazırım Aziz Usta. Ama iş dünyamla ilgili ufak bir şeyler de paylaşmak istiyorum.
Ne oldu?
O gelen Rachel var ya.
Evet.
Galiba kalbimi çaldı. O kadar güzeldi ki o lepiska sarısı saçları, fiyonkları, potinleri, <laughs> fırfırlı entarisi. Hiç aklımdan çıkmıyor.
Putin mi?
Evet, potin. Onun arabasını tamir edersem belki gözüne girer ve onunla bir aşk yaşayabilirim. Ne dersin?
O zaman şu stop lambasından başla. Kalk. Kalk lan.
Ama sence olur mu? Çünkü o kim bilir kimin kızı, ben küçük mübaşir. Ne diyorsun?
Olur tabii oğlum, Kutlu ailesinin kızı o belli. Sen de küçük mübaşir, neden olmasın? Unutma. Kadınların kalbinden geçen yol arabasından geçer.
Yani aramızdaki sınıf farkı bir soruna yol açmayacak mı Aziz Usta?
Ha.
Onu demeye çalışmıştım.
Tabii ki yol açacak. Sen
<laughs> Onu baştan söyleseydin ya.
<laughs> sonuçta sen işçisin.
Ha, onu sana
İşçisin sen, işçi. Sen işçisin, sen işçi kal. Giy tulumları.
onu dedirtmeye çalışıyordum zaten de. <sighs> Demek işçiyim. O zaman ana şurada <laughs> enteresan bir plak. Aziz Usta.
Aa.
Bu esas şarkı değil galiba. Elinde sadece bu mu var?
Aha işte benim gençlik yıllarımın şarkısı. Yabancı sanatçıdır bu.
Hakim Hakstıbıl amca da zamanında yabancı müzik dinlediğim için beni dövmüştü.
Tamam yürü.
Evet, yavaş yavaş çalışayım. Bunun esas şarkısı olsaydı ortama daha uyardı. Aziz Usta, Şarlman'ı hallettim. Gerçi Şarlman dediğin şeyin ne olduğunu anlamama rağmen şanzımandan hallettim onu. Sana bir şey soracağım. Bu stop lambasını neyle değiştireceğiz?
Oo, stop lambası kırmızı kırmızı. Kırmızı olacak, kırmızı kırmızı şey yok mu? Lamba.
Elimizde hiç kırmızı lamba kalmamış.
Artık çöz oğlum, her şeyi bana sorma ya. Allah Allah.
Ama elimizde parça olmadan, orijinal parça olmadan parçasını getirtmek de çok masraflı olacağına göre orijinal parça olmadan nasıl halledebilirim? Çarşambadan önce orijinal <laughs> parçayı da getiremeyeceğimize göre.
Aklıma harika bir fikir geldi. Kırmızı fenerimi oraya takabilirim.
Aziz Usta merhaba.
Aa, hoş geldin, hoş geldin. Rachel, Ne yaptın?
Hoş bulduk. Hiç, annem size krem brüle gönderdi. Oturun hep beraber yersiniz.
Ay ne zahmet ettin.
Merhaba küçük mübaşir.
Dur kabını boşaltayım, geliyorum.
Merhaba Rachel, nasılsın?
Teşekkürler. Aziz Usta yalnız o kabın içine başka bir şey koymayın. Annem kızıyor. Geçen gün motor yağı koymuşsunuz. İstemiyor öyle şeyler.
Rachel ne güzelmiş. Basmadan bir kıyafetin var. Lepiska sarısı saçların, kordelelerin. Ama potinler aynı.
Ben genelde haftanın 2 günü bu potinlerimi giyerim.
Rachel, arabanı hallettim. Üstelik ben hallettim.
Eline koluna sağlık küçük mübaşir. Hiçbir sorunu kalmadı değil mi?
Özellikle de bunun bir parçası eksikti. Stop lambası.
Stop lambası mı? Ay çok önemli bir şey o bildiğim kadarıyla.
Maksat içini görsün diyerek ben oraya kırmızı fenerimi taktım.
Ay o kadar iyi kalplisin ki küçük mübaşir.
Al bakalım. Getirdim, al. Gres yağı götür bu sefer de annene.
Ay çok teşekkür ederim.
Kap boş gönderilmez.
Ben de sana üstüpülerden bir bebek yaptım. İstersen bu üstüpü bebeğiyle oynayabilirsin.
Küçük mübaşir.
Efendim canım.
İşçisin sen, işçi kal oğlum. Giy tulumları demedim mi ben sana?
Yalnız Aziz Usta kırmızı fenerle stop lambasını şey yaparak kızı mest ettim.
Hallettin mi bakalım küçük mübaşir?
Bakın kırmızı fenerimle şey yaptım. Yalnız şöyle bir sıkıntısı var. Frene bastığın zaman diye bir ses çıkacak. O bir sıkıntı olacak, haberin olsun.
Bir kontrol edelim. Bas. Bırak. Bas. Bırak. İyi olmuş.
Ne kadar güzel. Yalnız şimdi bunun bir de yağının değişmesi lazım. İstersen o sırada arkada biraz yılan oynayalım. Ne dersin?
Vallahi bana uyar Aziz Usta, sence de bir sakıncası yoksa.
Tamam bırakın siz, bırakın. Hadi gidin sohbet edin. Ben yağ hallederim.
Biliyor musun Rachel? Aslında ben büyük maceraların içinde bir insanım. Basit bir işçi değilim.
Ne tip maceralar genelde?
Dünyamızı binbir surattan koruyorum.
Bin bir surat mı? Ay ne kadar saçma. Bin bir surat diye bir şey mi kaldı? Sene olmuş 2011.
Yalnız artık binbir suratın karşısında tamamen çaresizim. Çünkü en güçlü silahım olan kırmızı feneri senin arabanda kullandım. Senin için kendimi feda ettim yani. Bak bu yılan. Bu yılanla bu noktaları yemeye çalışıyorsun. Senin telefonunda oyun var mı?
Ay ben onu kreşe giderken yapıyordum ya. Aa, benim telefonumda şöyle bir oyun var.
Kreş mi?
Kreşe giderken.
Ben hiç okuma fırsatı bulmadım biliyor musun Rachel? Hemen mesleğe atıldım.
Aa, ne kadar güzelmiş o telefon. İncecik.
İnceciktir, hem güzeldir. Bak bunda şimdi aplikasyon dediğimiz şey var. Mesela ben sana şöyle göstereyim. Şu tip bir oyunum var benim.
Ne tip bir oyun o, nasıl?
Onu göstermeye çalışıyorum da bir türlü gösteremedim.
Keşke önceden hazırlasaydın Rachel.
Ay bu da çok zor oluyor biliyor musun? Bazen tıkanıyor.
Hiç düğmesi yok bu telefonunun.
Yok tabii ki, üstüne dokunarak şey yapıyorsun.
Dokanmalı mı?
Hı, dokanmalı. Sen de dokanmak ister misin telefonuma?
Beni öpebilirsin istersen.
Öpmek mi? Anne öpeceğim seni.
Yok. Arada onu bir söyleyeyim dedim. Ana ne kadar güzel bir şey bu.
Bunu oynuyorsun. Normalde bundan ses çıkıyor ama şimdi...
Allah belanı versin Rachel.
<laughs>
Allah senin belanı versin. Başka da bir şey söylemiyorum sana.
Vallahi şimdi çıkmadı. Niye öyle oldu? Demek ki heyecanlandım ben.
Ben yılana dönüştüm.
İstersen sana telefonumu bırakabilirim. İster misin?
Gerek yok. İstersen beni öpebilirsin veya yanımda durabilirsin.
Ulan!
Tamam geliyoruz.
Ne yaptınız, hadi bitti arabanın işi.
Dur ben yılan oynayacağım. Bak Rachel seyret. Bak ne kadar güzel oynuyorum, görüyor musun? Birazdan şey, çok kıvrak hareketler tabii.
Çok kıvrak hareketler.
Alo. Ha neyse. Tüh, rekor da gitmiş oldu. Bir daha. Bak şimdi Rachel.
Bak bak ben de sana bunu göstereyim. İşte 2 saattir göster.
Allah belanı versin Rachel. Bir saat mi sürdü açması? Gerizekalı.
Gel gel göstereyim.
Yok gerek yok. Yılan iyidir. Alo.
Küçük Mübaşir, kırmızı feneri Şarlman'a tut.
Efendim canım. Şarman mı?
Şarlman.
Şarman ne lan? Rachel, o telefondan internete giriliyor mu?
Bakayım burada. Buradan biraz az çekiyor ama girilir tabii.
Yazar mısın? Şarman neymiş?
Şarman. Giriyorum bir saniye. Şarman. Ben şu anda bir Googling yapayım.
Googling mi?
Googling yapıyorum.
Uzat Fahir. Allah belanı versin.
Şarman evet. <laughs> Şarman yani şanzıman.
Şanzıman mı? Kırmızı feneri şanzımana tutacağım ama kırmızı fenerimi senin gözüne girmek için arabanın <laughs> saplamasına taktım. Şimdi şanzımana tutacak hiçbir şeyim yok.
Aman derdin kırmızı fener olsun küçük mübaşir. Bu telefonumun kırmızı fener aplikasyonu var.
Kırmızı fener aplikasyonu mu?
Tabii ki al istersen.
Onu açman da 1,5 saat sürecekse hiç uğraşmayalım Rachel.
Aç. Bak şeylerin altına giriyorsun. Eğlenceler. İzlenceler bu mu? İzlencenin altında bak kırmızı fener aplikasyonu.
İzlence diye mi koydun folder'ın adını? Ne kadar güzel bir Türkçem var.
<laughs> Yabancı dilim kuvvetlidir biraz.
Alacak mısın yoksa daha bekleyeceğiz mi?
Alayım. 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 Dur bakalım. Şimdi bu şu kırmızı feneri şalmana tutayım. Olamaz. Bostim mi? Bin bir surat. Otosanayi Tamirat İmalat Merkezi mi? Rachel, ikimiz de büyük tehlikedeyiz.
Ne tehlikesi?
Hiç sesini çıkarma. Şimdi bu şarjı çok yiyor mu bu?
Şarjı en fazla bir gün. Bir gün gidiyor. Tabii tabii kullanmaya bağlı. Bazen yarım günde bittiği de oluyor.
Ne yaptınız lan?
Gel gel. Gel gel. Aziz Usta. Çok güzel yaptık.
Ha? Ne yaptınız? Oldu mu? Oh, ellerim de yağ içinde ha.
Rachel hazırla sen.
Ne oldu?
Neye hazırlayayım? Neye hazırlayayım küçük mübaşir?
Ne oldu lan?
Bir saniye.
Ne fısırdaşıyorsunuz?
Kırmızı fener aplikasyonunu aç. Aziz Usta.
Ne?
Şalmanı kız gibi yaptım. Bir motoru açayım da görmek ister misin?
Aç bakalım kaputu.
Kaputtu değil mi? Doğru.
Bakayım. Bir eğileyim şöyle.
Aç. Rachel aç.
Akayım.
Aç. Şifremi vereyim. Onun tuş kilidi var.
Ne oluyor lan? Ne fısırdaşıyorsunuz arkamda?
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Ne kilidi lan? Ne diyorsun lan?
Bir dakika.
Tuş kilidi. 1, 2, 3, 4.
İyi iyi güzel.
Olamaz.
Cillop gibi olmuş maşallah. İyi güzel. Bas bakayım bir.
Parmaklarım gres yağı olduğu için <laughs> kaymıyor.
Ver Allah. Kaydır kaydır.
Tasındaki nereye kaydırıyorum?
Ben de dur.
Olmuş.
İzlencinin ay eğlence değil izlen.
Eğlencede mi?
İzlence izlence. İzlence.
Dur. Ha, açıldı.
Açıldı açıldı.
Açıldı. Şundan basıyorum.
Bas bas bas.
Kırmızıya mı basıyorum?
Kırmızıya bas.
Aziz Usta bir saniye bakar mısın?
Ne?
Rachel sen bakma.
Ay bu
Rachel.
Şılak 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 şılak.
ne?
Rachel gözünü kapat sen.
Ay çok fena.
Bu insan olamaz.
İnsan değilim tabii ki.
Bin bir surat ne oldu?
Kırmızı feneri senden alıp sonsuza kadar kurtulacaktık. Ama bu küçük bütün her şeyi bozdu.
Aziz Usta ne yapıyorsun?
Rachel o Aziz Usta değil, o bin bir surat.
Bin bir suratım ben gerizekalı.
Ayağından tut.
Tutma cicikom.
Tutamam Grecia.
Bacağından tut.
Gresyalı bacağımdan tutamam.
Tutamıyorum.
Şuraya kaçıyor.
Bu taraftayım cici kuşlar.
Öbür tarafa kaçıyor.
Aynı tarafta.
Öbür tarafa geldim can kuşlar. Hoşça kalın cicilerim. <laughs>
Aa!
İşte böyle Hakim Hakstıbıl amca. Gider ayak. Rachel da kaputa sıkıştırdı.
Vay be, demek Rachel da kaputa sıkıştı ha.
Evet, o küçücük kafası lepiska saçları ve kordeleleriyle koptu. O sırada biraz ağladım ama sonra kendimi toparladım. En acısı da neydi biliyor musun Hakim Hakstıbıl amca?
Neydi küçük mübaşir?
Kaputa o küçücük kafasıyla birlikte telefonu da sıkıştı ve kırıldı.
Yapma ya.
O kadar güzel bir telefondu ki Hakim Hakstıbıl amca.
İstersen sana o telefondan yapalım. Ne dersin küçük mübaşir? Aklına çok takıldıysa baktıkça Rachel'ı hatırlarsın.
Hayır Hakim Hakstıbıl amca. İstemiyorum. Çünkü bugün bir şey öğrendim. Aramızda bir sınıf farkı olduğundan benim o telefona hiç ulaşmam mümkün olmayacak. O bende bir hayal olarak kalacak. Ben senin telefonunda yılan olmayı tercih ederim. Hakim Hakstıbıl amca. Bu arada bir üst mahkeme nasıl sonuçlandı?
Valla bayağı güzel sonuçlandı. Hepsine idam verdim. Halloldu bitti.
<laughs>
Vodka gazozlarımızı içelim istersen.
Durduğumuz kabahat Hakim Hakstıbıl amca.
Her şeyi bir espri malzemesi olarak gören kim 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 kim? Tabii ki küçük mübaşir şir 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 şirinlik muskası. Küçük mübaşir şir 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 şirketin maskotu. Küçük mübaşir şir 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 şirretleşir bazen. Şakalar yapar.